Şimdi GRSEL şirketinin asıl olayı, ana faktörü biliyorsunuz yolcu taşıma. Burada öğrenci taşımacılığında pazar lideri Türkiye'de. Yani okul servisleri olsun ya da personel servisleri olsun GRSEL deyince bir numara deniliyor. İkinci olay, son dönemde hatırlıyorsanız Ürdün'den işler aldı bu. Şuradan aldığı işlere bakayım ben bir taraftan. GRSEL şirketi geçen sene cirosunun yüzde on beşi kadar iş almış. Türkiye'de, İstanbul'da aynı zamanda mesela metrobüsün işletmeciliğini de bu yapıyor. Bunlar yurt dışında da ağırlıklı Ürdün tarafında önemli işler yapıyorlar. Ürdün'de iki büyük iş daha var diyor. Yani Ürdün'de halk otobüsleri ve metrobüs işletmesini yapıyor. Ürdün'de de zaten İstanbul'da görüp Ürdün'e de yapalım demişler. Ürdün'de metrobüs işi almış. Aynı zamanda bizim buradaki İ E T T otobüsleri var ya, onun gibi belediye otobüs işletmeciliğini de şu anda GRSEL almış. Bununla alakalı da hatta şuradan bakayım kapı haberlerinde yakın zamanda var mı? iki bin on dokuz yılından bu yana Ürdün'de devam ettirmekte olduğu şehir içi ulaşım hizmetinin ikinci fazı için dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde girmiş olduğu ihale şirketimiz tarafından kazanılmış ve sözleşme imza süreçleri tamamlanmıştır. Ürdün'de faaliyet gösteren mevcut yüz otuz beş araçlık kapasitemiz ihale sonrası yüz otuz altı araç ilavesiyle toplam iki yüz yetmiş bir araca çıkacak ve beş artı beş yıl süreyle faaliyete devam edecektir. İkinci faz araçların faaliyete geçme tarihi ayrıca duyurulacaktır diyor. Yenilenen sözleşme ve tüm fazların devreye girmesiyle birlikte ilk beş yıl için beklenen ciro büyüklüğü toplam yüz elli bir milyon dolar. İkinci beş yıl ciro büyüklüğü ise toplam üç yüz milyon dolar olması gerekiyor. Yani on yıllık ciro beklentisi dört yüz elli milyon dolar. Ve diyor ki Ürdün'den diyor e, yeni işler alacağız diyor. Yeni ihaleler verilecek ve biz alacağımıza inanıyoruz. Çünkü diyor, yaptığımız işten çok memnunlar. Farklı şehirlerde de diyor bu tip işler verecekler. Bununla alakalı da diyor biz şu anda ön plandayız diyor. Yani Ürdün'ü resmen fethetmişler arkadaşlar. Bakın yüz elli bir milyon dolar ikinci süreçte, ikinci beş yılda da yine üç yüz milyon dolar olması bekleniyor diyor. Tabi bu güncelleme haberi bakın. Mesela bu ne zaman gelmiş? İkinci ayın sekizinde gelmiş ama ondan önceki haber on birinci ayın birinde. Bakalım mesela on birinci ayın biri. on birinci ay şu Kasım. Bakın Kasım'da bu haber gelince zaten coşuyor. Diğeri de ne zaman geliyordu? Şurada Şubat ayında. Şubat ayına gelince burada da bir daha coşuyor ama geri düşüyor. Yani bakın bu haber geldiğinden beri fiyat aynı fiyatlarda aslında. Yani hisse dinlenme sürecini yaşamış. Aynı zamanda diyor ki Avrupa pazarına giriyoruz. Almanya'da şirket kurduk. Fransa, İtalya, İspanya'da iki bin yirmi dörtte başlayacağız diyor. Avrupa ile alakalı da şunu söylüyor. Diyor ki Avrupa'da özellikle pandemiden sonra Almanya'da mesela yapılan taşımacılıkta diyor şoförlerin birçoğu kendi ülkelerine gitti. Çünkü çoğu diyor zaten gurbetçi.
Farklı farklı ülkelerden gelmiş. E, ve geri dönmemişler. Ciddi bir şoför sıkıntısı varmış Avrupa'da şu anda. Burayla alakalı da diyor Avrupa artık bu hizmeti diyor dışarıdan almak istiyor. Biz de diyor Ürdün'de yapmış olduğumuz modeli oralara da sunacağız ve buralardaki ihalelere gireceğiz. Muhafazakar hedefler doğrultusunda diyor bu seneki hedefimiz, ciro hedefimiz üç nokta iki milyar ciro. Bu muhafazakar hedef. Geçen sene yaptıkları ciro arkadaşlar bir nokta yedi milyar. Bu sene de üç nokta iki milyar. Yani yaklaşık iki katlık bir ciro hedefi var. Daha burada hani Ürdün'le yapılan anlaşma beş yıllık on yıllık falan aslında bunların hepsi hani tabii dahil ediliyor ama süreç boyunca aslında şu var. on yıl boyunca bu adamın sana ciro garantisi var neredeyse. Ve Avrupa'da da daha yeni işe giriyor. beş yıl sonra soruyor röportajcı. Diyor ki beş yıl sonra Avrupa'nın en büyük taşıma şey beş yıl sonra nerede olursunuz diyor. beş yıl sonra Avrupa'nın en büyük taşıma operatörü olacak çok ciddi talep görüyoruz diyor. Yani Ürdün daha bir şey değil. Asıl pazarımız Avrupa olacak diyor. Avrupa'da yeni giriyor. Şimdi bu açıdan hizmet sektöründe yurt dışında deneyimleri olmuş, e, belli bir ritim yakalamış. Bunun üzerinde on yıllık daha Ürdün'le anlaşma yapmış ve Ürdün'den yeni farklı şehirler için yeni işler alma noktası ihalelere girişiyor. Aynı zamanda da Avrupa tarafına giriyor. Bu şirketin çok büyük potansiyeli F K'sı beş altmış. Şirketin fiyatlama noktasına bakın, dipten uzaklığına bakacağım bu sefer. En dip noktası burası. Dipten uzaklığı yüzde yüz yirmi dokuz. Şirketin Ürdün'de almış olduğu işlerin olduğu süreç burası. Hadi buranın dibini alalım. Yani Ürdün'deki işleri yeni almış gibi düşünün. Buradan itibaren primi de yüzde yetmiş sadece. Yani şirketin fiyatı almış olduğu işler ve yapacakları işlerin noktasında çok cazip. Taşımacılık konusu da hani böyle krizlerden falan etkilenecek bir şey de değil. Yani mesela otobüs taşımacılığı etkilenir mi? Metrobüs taşımacılığı etkilenir mi? Etkilenmez. Hani ne olur? Yakıt fiyatları çok yükselir, maliyetleri artar falan filan belki. Ama çok büyük böyle hani resesyonda olsa etkilenmez. Sen ben sonuçta işe gidip geleceğiz. Yani alışveriş yapmakla alakalı bir şey değil. Ulaşımla alakalı bir durum. Hani ancak pandemi gibi bir süreç etkileyebilir. Onu da yaşadık, geçti gitti. Ürdün'de Allah göstermesin bir savaş olursa mesela sıkıntı olur. Ama onun dışında bakın taşımacılık noktasında bir de müthiş bir üçgen oluşuyor. Olur da buralardan satış gelir aşağılara doğru inerse GRSEL şirketi de benim gözümde şu anda yatırımlık şirketler arasına giriyor. Bakın normalde ben hizmet sektörüne hiç bakmazdım. Yani gayrimenkul şudur budur ama GRSEL niyeyse böyle bir ayrı bir hoşuma gitti. Adamlar taşımacılık noktasında holdingleşecek sanki. Şöyle bir boyda atacak olursak ki fiyatlamanın da şirketin fiyatlamasının da çok cazip olduğunu düşünüyorum. Belki bizim fonlar tarafından, piyasa tarafından ya GRSEL taşımacılık şirketi ne yatırım yapacağız arkadaş diye bakıla, bakılıyor belki ama ilerleyen dönemde bir ihtimal bir bakarsın Türk Hava Yolları gibi, Pegasus gibi ya bu adam da ulaşım firması değil mi kardeşim? Bunlar da aynı kategoriye giriyor. Adam ciddi anlamda kapasite artışı var. Yeni pazarlar içerisine giriyor diye böyle bir şirket haline dönüşecek. Şu anda hisse on altıda teknik hedef otuz altı liralara kadar çıkabileceğini gösteriyor. Ki buradan da tekrar on beş lira bir gevşeme potansiyeli var. yüzde yüz üzerinde bir prim potansiyeli var. Şirketin cirosuna baktığımız zaman da Bakın geçen seneki cirosu bir milyar yedi yüz milyon. Adamın aldığı, Ürdün'den aldığı on yıllık iş toplamı dört yüz elli milyon dolar. Şimdi on yıllık dört yüz elli milyon dolarsa bir yıllık kırk beş milyon dolar yapar değil mi? Bu yıl mesela kırk beş çarpı yirmi bir dersek yaklaşık bir milyar T L'lik iş sadece Ürdün'den gelecek para. Yani şu anda adamın aldığı bir milyar yedi yüz milyon iş var, cirosu var ve sadece bir milyar Ürdün'den gelecek garanti para. Ki dolar bazlı olduğundan dolayı dolar yükseldikçe de bu ciroyu arttıracak zaten. Ki Ürdün'den yeni işler, Avrupa'dan yeni işler. Yani bu şirketin önümüzdeki süreçte bu potansiyeli büyük diye düşünüyorum açıkçası. Belki Türkiye'de de e, farklı farklı yeni işler de alır. Enteresan değil mi geldi? Belki GRSEL şirketini hiç beklemiyordunuz. Ama listemize aldık.